Selamünaleyküm arkadaşlar. 1400 yıllarda Karamanlı Beyliği'nde tören yemeği olarak ortaya çıkan bu lezzeti günümüzde Yozgat, Kayseri, Nevşehir, Konya, Afyon, Karahisar'da kış aylarında görmemiz mümkün. Şifa yemeği olarak da tanınır. Şimdi hemen arabaşının hamurunu gösteriyorum. Tencereye 4 su bardağı belediye suyunu ekledim mi? Ekledim. 1,5 tatlı kaşığı da tuz ekliyorum ve orta ateşte ısımı ayarlayarak kaynamaya bırakıyorum. Şimdi masanın başına geçelim. Bu kabın içerisine 6 su bardağı belediye suyu ekliyorum. Soğuk içme suyu sevgili arkadaşlar. 2,5 su bardağı da un ekliyorum ve çırpıcı marifetiyle unla suyu karıştırarak pürüzsüz bir doku elde ediyorum. Tamamen pürüzsüz olacağından şüphelendiğim için ince bir süzgeçten geçiriyor olacağım. Aha, ekranda gördüğünüz üzere hiçbir detayı atlamıyorum. Ben bunu daha önce yapmadım, beceremem diyenler de gayet kolaylıkla yaparlar ve bu restoranlarda yapılan düsturdur sevgili arkadaşlar, bilginizde. Şimdi arkadaşlar ocaktaki suyum kaynamış. Kısık ateşe geçiyorum şimdi. Kısık ateşteyken hazırladığım unlu suyu yavaş yavaş ekleyip aynı zamanda çırpıcıyla karıştıra karıştıra bunu yoğunlaştırıyor olacağım. Lütfen ekrandan ayrılmayalım. Ara ara çok dikkatli püf noktalara vereceğim. İyice karıştırdıktan sonra orta ateşe geçiyorum. Yine sürekli karıştırmaya devam ediyorum çünkü kaynatacağım. Kaynamaya başladı. Şimdi kısık ateşe geçiyorum. Şimdi hala karıştırıyorum. Şimdi istediğimiz dokuyu nasıl anlayacağız? Kaynamaya başladı ya. 5 dakika sonra şu siyah kapta soğuk su var. Bir çay kaşığı aldım hamurdan ekledim. Hamur da aldı gitti. Demek ki bu bütünlük kazanmamış. 8 dakika sonra tekrar yapıyorum aynı testi. Bak, bak görüyor musun? Dağıldı mı? Hayır. Demek ki bu olmuş. Şimdi çek bunu ocaktan, hamurumuz hazır. Hiç ama hiç beklemeden hemen bunu tepsiye dökelim. Tepsimizi soğuk suyla nemlendiriyoruz. Suyunu döküyoruz. Hiç beklemeden hamurumuzu akıtıyoruz. Hamur tencerede kalırsa bütünlüğünü orada kazanır. Biz bütünlüğü tepside istiyoruz. Tamam mı? Yani şu esnada döktün döktün, dökemezsen o hamur olur sana yalan. Şimdi bunun bir sıcağı gitsin. Üstünden buharlar çıkıyor. Tamam mı? Bu bir 30 dakika arkadaşlar. 30 dakika ancak soğudu bu, ev sıcakmış. Üzerini streçle iyice kaplıyorum. Bıçakla da delikler açtım. İyice soğuyunca buzdolabına kaldırdım. En az 4 saat bekleyecek. Aa bak görüyor musun hamurun kıvamını? İşte bu. Bu kadar kolay işte ya. Şimdi gel bir çorbasını yapalım. Hadi bismillah. Kısık ateşte, bak çok önemli. Kısık ateşteyiz. Sakın orta ateşe geçme. 3 yemek kaşığı tepeleme unu ekledim. Şimdi bak unun kokusunu çıkarıncaya kadar kavuracağım.
Habire karıştır, sabırla karıştır. Unun kokusu nasıl çıkıyor diye soracaksın. Unu ilk ocağa koyduğundaki kokuyla böyle bekle. Burnuna o koku gelecek, tamam mı? Rengi kahverengiye dönmüyor. Kokusu değişince burnuna burnuna iyice gelince tamamdır. 3 yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Tereyağını da unla şöyle karıştırıyorum. Tereyağı erirken un da zaten iyicene dağılıyor. Mis gibi oldu. Şimdi arkadaşlar 1 yemek kaşığı domates salçası ve 1 yemek kaşığı acı biber salçası. Hani bu şifa ya, yemeğin özelliği bu. Güzelce kavuruyorum salçayı da. Bak hala kısık ateşteyim. 2,5 litre tavuk suyu ekliyorum. Burada arkadaşlar et suyu kullanıyorlar. İstersen hindi olur, kazı olur, ördek olur, tavşan suyu olur. Sen bilirsin. Ben de tavuk suyu var idi. Ben onu sıcak tavuk suyunu azar azar ekledim. Aynı zamanda habire karıştırdım ki topak olmasın diye. Topak olmadığını gördüm. Hemen orta ateşe geçtim. Şimdi kaynamasını bekliyorum. Kaynadı mı? Bak kaynadı. Kaynayınca bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. 2 tatlı kaşığı pul biber ekliyorum ve 1 tatlı kaşığı acı kırmızı toz biber. Yine karıştırıyorum. Baharatlar topak olur. Bak karıştırmazsan iyice karıştır. Süperiz. Hemen peşine arkadaşlar 4 büyük kepçe tiftiklenmiş tavşan eti kullanıyorum ben. Sen istersen hindi, ister kaz, ister tavuk, ister ördek, artık ne koyarsan, tamam mı? Eti de koyunca 5 dakika daha kaynattım. Benim işim bitti arkadaşlar. Çorba pişti. Tamam mı arkadaşlar? Olay bu. Şimdi gelelim hamurumuzu nasıl kestiğimizde. Bıçağı soğuk suyun içine sokuyorum. Şöyle enini ortadan, dikini ortadan kesiyorum. Pizza dilimler gibi kesip baklava dilimleri elde ediyorum. Sonra efendim adabına uygun şekilde böyle kaldıracağım hamurları. Tamam bak hamur pelte gibi zaten dağılıp gitmez. Hamur güzel mi diye sorarsan bu çorba için vazgeçilmez. Neden bu hamuru yapıyorlar diye sorarsan çorbamız acı ve sıcak. Bunun sayesinde, hamurun sayesinde acılığını, sıcaklığını alıp yakmıyormuş boğazımızı. O yüzden tek seferde yutuluyormuş. Hikaye buymuş. Umarım beğenirsiniz.